Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in 101. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar hatırlarsanız en son 98 ve 99. bölümlerimizde ben bunları arkadaşlar şu anda çekiyorum ve şu andaki bölümler yani 97, 98, 99 ve 100. bölümler arkadaşlar şu anda stok video olarak devam ediyorum. Yani artık videolarımız stok halinde devam edecek. Yani bölümleri önceden çekeceğim ve yollayacağım arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmadan hemen yargımıza başlamadan önce, aksiyona başlamadan önce hemen bir arabamızı alalım. Chevrolet galiba bu. Hemen arkadaşlar daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz ve bu bölümde arkadaşlar takım ölüm maçı oyun modunda yol ayrımında savaş isimli haritada oynuyoruz. Oyuna yeni gelen haritalardan bir tanesini oynuyoruz sizin birlikte. Bakalım ne olacak. Evet. Evet, orası güzel yapalım. Evet. Maçımız devam ediyor. Hemen şöyle yapalım. Evet. Yeni bir haritada oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir haritada. Harita olduğu gibi küçük değil. Orta seviyede bir harita.
Enemy in sight.
Ya arkadan geldi. Şuna bak ya.
Contact with enemy.
Arkadan gelmiş.
Targets in sight.
Hoppa. Evet, 6-3 şu anda yeni
Contact with enemy. Enemy down.
Sen bir kaşınma birader. Bak ya, arkadan geldi. Bak bak bak. Görüyor musun arkadaşlar?
Enemy in sight.
İti gördünüz mü?
Target down. Target down.
Evet, 9-7 şu anda durumu eşitlemeye çalışıyorum arkadaşlar.
Targets in sight.
Bak yine bu, yine F. Oğlum bak FRG kaşınma. Bak kaşırlar sonra seni he. Ulan. Ulan var ya, kaçtı ya. Bak bak bak, yine arkadan dalıyorlar ya. Arkacılar. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, arkacılar. Adam arkacı ya. <clears throat> Nerede lan bu? Ya. Neyse arkadaşlar devam edeceğim, devam edeceğim.
Contact with enemy.
Devam edeceğim. Ya bak FRG, bak FRDB, bak kendine gel. Bak tekte alırım ayağımın altına ha.
Contact with enemy.
Yok arkadaş, yok, alamıyorum ya, alamıyorum. Takım o kadar güç, takımda o kadar şey var ki.
Hostile hunter killer drone inbound. Targets in sight.
Ya nasıl gebermedi?
Frag out. Bring it up, squad.
Nasıl gebermedin lan sen?
Enemy in sight. Tango down.
Sen bir dur bakayım seni bir.
I got shot.
Sen bir şöyle ha. Git bakayım.
Cover me, reloading.
Sen de bir şöyle bir git bakayım.
Reloading!
Evet, açığını buldum. Takımın açığını buldum arkadaşlar.
Contact with enemy.
Takımın açığını buldum.
Hostile predator missile inbound. Targets in sight.
Ya bak abi nasıl kaçıyorlar bak, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Hostile stealth chopper inbound. Enemy in sight.
Çok iyi, hadi takım, hadi takım.
Enemy in sight! Hunter killer drone on standby.
Opa! Alev makineni, tamam mı? Alev makineni.
Hunter killer drone deployed.
Alev makineni. Arkadaşlar hileciyi gördünüz değil mi? Bitirdi adam, bitirdi. Adam bitirdi. Ne yaptı ne etti, maçı bitirdi. Crazy Boy'muş. Crazy Boy senin var ya. Evet arkadaşlar, maçımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bölümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuncular ne yaptı ne etti, maçı kazandı ama bunun intikamını bir şey alırım arkadaşlar ben. Hiç merak etmeyin.
Mission failed.
Sıkıyorsa 107 seviyelik hesabıma gelsin.
We'll get 'em next time.
Sıkıyorlarsa 107 108 seviyelik hesabıma gelsinler. Tamam mı? Sıkıyorsa 108 seviyelik hesabıma gelsinler. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'nin yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölümü beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.